El yazmasının sırrı. İbn Kemal, el yazmasını kurtardıktan sonra kütüphanesine geri döner. Ancak bu nadir eseri eline aldığında onun sıradan bir kitap olmadığını fark eder. El yazmasının içinde sadece bilimsel bilgiler yoktu. Aynı zamanda Osmanlı sınırları içindeki önemli siyasi sırlar ve casusluk raporları da yer alıyordu. Bu bilgilerin sızması Osmanlı'nın düşmanları için büyük bir avantaj sağlayabilirdi. İbn Kemal, bu el yazmasının neden çalındığını ve hırsızın kim için çalıştığını anlamak için derin bir araştırmaya başlar. Bir gece kütüphanesinde çalışırken yazmanın sayfaları arasında dikkatini çeken bir işaret bulur. Bir harita. Bu harita, o dönemde Osmanlı için stratejik öneme sahip olan bir kalenin planlarını içeriyordu. El yazmasının bu haritayı içermesi, düşmanın kaleye saldırı planladığını gösteriyordu. İbn Kemal, bu bilgiyi hemen Sultan Süleyman'a iletmek için saraya doğru yola çıkar. Ancak saray yolunda çalınan yazmayı geri almak isteyen başka bir suikastçı grubu tarafından pusuya düşürülür. Aksiyon dolu bir çatışma. İbn Kemal, saldırıya uğradığında çevikliği ve bilgeliği sayesinde kendini savunmayı başarır. Bastonunu bir silah gibi kullanarak saldırganları etkisiz hale getirir. Ancak bu çatışma işin düşündüğünden daha ciddi olduğunu gösterir. Yazma, sıradan bir eserden çok daha büyük bir sırrı gizlemektedir. Saraya vardığında Sultan Süleyman, İbn Kemal'i dikkatle dinler. Yazmanın içindeki bilgiler, Osmanlı ordusunun yeni bir strateji geliştirmesi gerektiğini açıkça ortaya koyar. Sultan, İbn Kemal'in zekasını över ve onu devletin önemli bir danışmanı yapar. Sonuç: İbn Kemal, sadece bir tarihçi değil, aynı zamanda bir vatansever olduğunu bir kez daha kanıtlamıştır. Bu olay, onun adını Osmanlı İmparatorluğu'nun unutulmaz bilginleri arasına yazdırır. Yazma ise sarayın en gizli hazinesi olarak korunmaya alınır. Bu hikaye, İbn Kemal'in bilgeliği ve cesaretinin bir simgesi olarak hatırlanır.